Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde 28. Müstamel su. Müstamel su yani kullanılmış olan sudur. Bu su da temizdir, temizleyici değildir. Veya içine temiz bir şey düşmüş, suyun vasfını bozmuş, onu müstamel haline getirmiş olan sudur. Şimdi müstamel olan suyun durumuna bakalım. Hanefilere göre kullanılmış yani müstamel olan su, temiz olduğu halde temizleyici olmayan sular, bunlar abdest için veya cünüplüğü gidermek için kullanılan sular yahut da abdest niyetiyle abdestlinin yeniden aldığı abdest suyudur. Bu su ile abdest ve gusülde kullanılmaz. Bunun kaynağı Nurul İzah tercümesi, Islam Fıkıh Ansiklopedisi cilt 1 sayfa 87. Malikilere göre kullanılmış suyun hükmü temiz ve temizleyicidir. Ercah olan görüşe göre necasetin giderilmesi ve kap vesaire temizliği için kullanılmasında kerahat yoktur. Ancak az ise başka suyun bulunması halinde hadesin giderilmesi ya da mendup gusuller için kullanılması mekruhtur. Mekruh oluşundaki illet de nefsin ondan tiksinmesidir. Şafiilere göre kullanılmış suyun hükmü temiz olduğu halde temizleyici değildir. Bu su ile abdest ve gusülde kullanılmaz. Temiz suya damlayan kullanılmış su az ise bağışlanır. Kullanılmış su kulateyn miktarına ulaşmışsa esah olan görüşe göre temiz olur. Hanbelilere göre kullanılmış suyun hükmü, Hanbeli mezhebinde abdestte dördüncü defa yıkayıştaki necaseti giderildikten sonra sekizinci yıkayıştaki su temizdir. Kullanılan su hakkında iki rivayet vardır. A. Hadesin giderilmesinde müstamel gibidir. Çünkü bu meşru bir taharettir. B. Racih olan görüş o suyun tahur olduğudur. Yani temiz olduğudur. Taharette mani olmaz. Zira namazda bir maniyi gidermemiştir. Serinlemeye benzer. Ulema arasında <coughs> Serinleme ve temizleme için kullanılan suyun temiz ve temizleyici gayrimekruh olduğunda ihtilaf yoktur. Bunun kaynağı Islam Fıkıh Ansiklopedisi cilt 1 sayfa 91. Az bir sudan arta abdest alan biri ellerini yıkarken müsteamel olmaz. Çünkü avuçlayan ellerini yıkamaya değil su almaya niyet etmiştir. Müsteamelin hükmü Şafiilerde olduğu gibi hadesi gidermez, pisliği temizlemez. Su birikip miktarı kuleteyni yani iki kulle bulursa bu hususta iki görüş vardır. A. Müsteameldir. B. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın su iki kuleteyn oldu mu pislik taşımaz hadisine binaen temizdir. Müstamel su, müstamel olmayan su ile birleşir ve kuleteyni bulursa hepsi temiz olur. Islam Fıkıh Ansiklopedisi cilt 1 sayfa 87. Müstamel su dedik, yani kullanılmış olan sudur ki kullanılmış olan sudur. Bu su temizdir, temizleyici değildir dedik. Çünkü abdest ve gusülde, boya abdestinde kullanılmış veya kokusu, rengi ve tadı bozularak müstamel yani kullanılmış hükmüne girmiştir ki bu su temizdir ama temizleyici değildir. Veya içine temiz bir şey düşmüş, o suyun vasfını bozmuş, onu müstamel haline getirmiştir. Bunun izahına bakalım. Hanefilere göre mesela Yani dedik ya mesela içine bir şey, temiz bir şey düşmüş. Mesela yoğurt, yani o temiz şey nedir? Yoğurt veya süt veya mercimek veya çorba gibi veya herhangi bir yiyecek türünden bir şeyin karışmasıyla kokusunu, tadını ve rengini değiştirdiği için bu suyu içmek veya yemek yapmak veya çamaşır yıkamak gibi şeylerde kullanmak caiz olup temizdir. Yalnız o su abdest ve gusülde kullanılmaz. Aslı temiz olan sudur. Temiz şeylerin karışmasıyla üç vasıftan birisini bozduğu için kullanılmış suyun hükmüne girmiştir.